Söylüyor, ben de aynısını yaptım. Birden ona kadar saydım.
Tamam tamam arkadaşlar, var var.
Ya sen Çetin kazandığın ne, ne zaman bir savaş var Allah aşkına?
Tamam o zaman Özge olabilir.
Ben de kanıtım için çok teşekkür ederim.
Eğer şeyi bulduysan Özge olabilir.
Ya ben bir şey, bir şey sorabilir miyim? Bak dört
Efendim.
Sor tabii.
kişi aşağıdaydık, tamam mı? Hatta kimler vardı?
Çok net Özge. Şu an anladım.
Kimler vardı aşağıda?
Teşekkürler.
Ben
Üç kişi değil miydiniz?
Abi bir şey
Şu an Özge olduğunu yüzde yüz anladım.
ben Hakkı Özge oradaydı.
öyle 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 öz, öyle ya öyle.
Özge olabilir bu arada. Ben oyla oyla
Var ya, hakkıyla şerefiyle görev yaptırmıyorsunuz gerçekten.
Şu an oynadım.
Bir şey demek istemiyorum.
Kardeşim hakkı ve şeref bir arada takılmazlar <laughs> diyecek.
Ben diyecek hiçbir...
<laughs>
<laughs>
Bilal orada üç kişi olduğunuzu söylemiştim.
Evet bu arada.
oğlum işte ben Hakkı şey Özge üç kişi değil miyiz? Aramızda yarımlık mı var?
Evet sevgili YouTube. Yine impostorluk. Yine yapacak hiçbir şey yok. Yine impostorluk. Bakalım bakalım kimler neredeymiş.
Hakkımı öldürdüler.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim.
Hakkını mı öldürdüler?
Alo. Hakkım ölmüş.
Hıy.
Nerede buldunuz cesedi?
Büyük ihtimalle Özge o zaman.
Bir dakika.
Abi Özge'nin yanında Enes vardı bu arada. Özge Enes yanında ama
Evet ben
Ben
Enes yapmış
vardım.
elektriği düzeltiyordum.
olamaz yani. Ben Enes'le en az yirmi saniye beraber gittim yani.
Ben elektriğe koştum da.
Bir söyleyebilir miyim?
Şimdi şöyle.
Özge,
Başımaydım.
Ee, abi tam ölüyü toplantı açtığımız yerin birazcık altında buldum.
ölüyü nerede buldun?
Ee, oradan geçen birkaç isim gördüm ama şu an tam emin değilim. Ee,
Ben oradan geçtim, ceset yoktu.
Ben şöyle diyeceğim. Ben Hakkı Özge en sağ
yanımızda
Özge peki sana bir şey soracağım.
köşedeydik ya.
Yo, yo, Özge oraya niye gittin? Ne görevin vardı orada? O alanda?
Ee, şu
Sen sağ tarafa pek çok kez gittin. Oralarda çoktan görevlerin bitmiş olması lazım.
sağ taraftaki görev değil zaten.
En sonunda biz seninle beraber
Ben sol taraftan geldim. Sol taraftan geldim ve benim görevlerimin e, bir tanesi kalmıştı. Birazcık da ortamı gözleyeyim dedim. Kimler ne yapıyor? Bir de topluluk arasında gezmeye çalıştım. Çünkü
Sen en son ne görev yaptın o Enes'in orada?
Aynen öyle.
Siz Enes'in hayır onu söylesene sen.
abi ben en son görev yapmadım bu arada. Ben bayağıdır bekliyorum çünkü benim görevlerim bitti.
<laughs> Sen cooldown bekliyordun orada.
Ben hayır cooldown falan
Bence de.
Hani bir tane görevin kal- bir dakika Özge, hani bir tane görevin kalmıştı.
beklemiyordum. En son...
Görevlerin
Bence Özge.
Hayır şu an en son görev yapmadım.
Aa, hiç olur mu?
Benim görevim bitti. Ben o etrafta geziyordum.
Özge!
Ama bize dedin ki bir
Bir kelime daha etme.
Özge Özge.
Size bir şey söyleyeyim mi?
tane dedin, bir tane bir tane dedin görevin kaldı dedi.
Hayır. Bak size tek bir şey söyleyeceğim. Enes'le... Bak hayır hayır. Enes'le biz beraber dolaştık. Bayağı dolaştık. Ben zaten impostor olsam...
Yo, ben dolaşmadım.
Ya Enes son yok.
Abi ben hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Bir şey söyleyeyim mi?
Son bir şey söyleyeceğim abi.
Gerçekten böyle bir şey görmedim.
Son görev sırasında son görev sırasında bayağı beraberlerdeydi.
Lan dibindeydim.
Evet, bayağı beraberlerdi.
Bayağı dibindeydim.
<clears throat> Ben
Ama Enes beni yani diyorum ya çok fazla birebir kaldı Enes benimle beni öldürmedi yani
Bir şey diyebilir miyim? Ben şundan dolayı zaten dedim.
yani
bilmiyorum.
Enes'im yapmaz. Bilal'im olsaydı da şimdi çoktan kudurukluğunu gösterirdi zaten.
Al işte.
Bır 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 kudurukluğunu belli ederdi, bilmiyorum.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Özge kesin geliyor bana.
Ben şundan dolayı dedim bu arada.
Bak ben ben net bir şekilde söylüyorum.
Benim...
Enes'le beraber gezdik. Ben eğer katilsem benim onu yemeye
ama
Ya bir Hataylı
çoktan zaman
son görev yaptığım
otuz bir dinler misiniz artık?
vardı.
yerde sen öyle duruyordun benim yanımda.
Bu arada ben
Muhtemelen
Evet yani
orada
cooldown'un vardı.
madem ben de gördüm. Doğru söylüyor Enes, ben de gördüm.
ben
Belki cooldown.
Ve görevin görev yapmıyordum dedin. Ben orada
Abi
Doğru, aynen
abi ben ben
damacana dolduruyordum.
Hataylı otuz bir kimse
or,
en son görev
dinlemiyor be.
ben orada görev yapmıyordum.
yapmıyordum dedim.
Hatta bir sağa gittim bir sola gittim.
E ne yapıyordun o zaman Enes'in dibinde?
Bekliyordum abi, bekliyordum. Ama
İçinde, Enes'in içinde bekliyordun.
Bak şimdi bak bak. Sebepsiz, bak şu an seni sebepsiz yere asmıyoruz. Sebebini ben sana ciddi ciddi açıklamak istiyorum. Bize dedin ki bir tane görevim kaldı dedin. Onu yapmaya gittim dedin.
evet.
Sonra da dedin ki sonra da <laughs> dedin ki benim bütün görevlerim bitti.
Ben dedim ki
Ben o son bir görev yapmadım dedin.
hayır, kabul etmiyorum.
Bir de şu var. Şunu da ekleyebilir miyiz?
Ben dedim ki benim bir tane görevim vardı. Bitirdim sonra dolaşmaya başladım dedim. Ondan sonra hatta Enes'e de kabul etmiyor Enes ama biz
Bak biz
Evet.
Enes'e bayağı yan yana tontiş tontiş gezdik.
Özge, biz en
Evet.
Ya sen benim ya olduğum yere geldin.
en arka, sağ köşedeyken Pelin demişti ki oradan ikisi impostor olabilir diye öyle bir cümle geçmişti ve Hakkı öldürülmüş aramızdan.
Dolaşmadın.
Ben de olmadığına göre kesin sen impostersın ya.
Sen hainsin.
Özge, hepimiz sana oy verdik. Sen birisine ver hadi.
Harbi bir kendine oy ver artık.
Sen arkada...
Yoksa Hatay'dan geleceğim artık Kütahya'ya.
Hadi git kendini fazla sevdirmeden.
Abi asıyorum kendimi, hiç sıkıntı yok ama çok yanlış bir oy verdiniz söyleyeyim. Gerçekten çok güvendiğiniz
Bence şu an bir tane kaldı temizinden, bir imposter kaldı.
Çok net bir kişi kalmış.
Enes'e bir dikkat edin derim.
Evet evet. Şu an iyice oturdu ben. <laughs> Yüzde yüz bir kişi kaldı.
Gideyim de görev yapayım.
<clears throat> Vur oğlum.
Ya kimdi lan?
Lan oğlum ben sana ben sana kardeşim dedim, Kurtköy Tuzla dedim, ayıp değil mi lan?
Özge, sen şu kill tuşuna basmıyor musun?
Alpmiş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hakkı ile Enes'i aynı anda öldürelim ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben orada basacağım.
Ha.
Diyorum ki ulan acaba basmazsa o zaman ne yaparız?
Lan ben seni bekledim basma.
Ben de seni bekledim. Bundan sonra var ya acımam.
Ben bastım ama işte ben Hakkı'ya bastım.
Vallahi acımam. Umurum olmaz.
Alp.
Gözler
Efendim Mehmet'im.
En korktuğum şeyi yaptım.
Yani bu zekayla ne yapacağım bilmiyorum.
Ama var ya Enes'e de çok güven almıştım biliyor musun? Ben bu maçta ya.
Biliyorum biliyorum. Ben sana var ya <clears throat> dedim bu kesin katil dedim. Hani orada çöpün yanına geldin ya yanıma.
Kim, ben mi?
Durdun. Hayır sen değil sen değil.
Yo, yo, ben Enes'le bayağı durdum.
Dilan.
Alp'i.
Öldürmeyecektim, öldürmedim ama.
Yanında durdu. Aynen öldürmedi. Sonra beni savundu. Dedim Alp'e okey cepte falan dedim yani.
Var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ha buradaymış.
Özge orada öldürseydi.
Bu arada biz Özge'yi de anladık.
Sanıyordum.
Özge katilse yüzde yüz hiçbir şekilde susmuyor. Bunu da yazalım bir kenara.
Ya monitöre baktım bir tane kill alınmış.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sabotaja gittim geri geldim iki
yüz elli saniye
Yemin
tane kill daha alınmış.
boyunca konuştu ya.
ediyorum, yemin ediyorum var çeneme vuruyor ya.
yüz elli saniye boyunca. yüz elli
Vallahi çeneme
Alp adını Eyşan
saniye konuşmalı bir insan
vuruyor.
yapsana.
abi.
Harbi Alp ya.
Hadi kardeşim hadi.
Niye arka ama arkadaşlar ne yapabilirim yani?
Herkes hazır şu an.
Başlat Enes başlat.
Niye başlamıyor?
Hazırız hazırız geldik başla.
Sevdiğimiz insanlar sırtımızdan vuruyor başlat.
Mehmet burası West Virginia bebeğim, burası Mersin değil hadi.
<laughs>
Oh be, masumluk ya.
Aga bana neden hiç kırmızı gelmiyor?
Yemin ediyorum masumluk. Allah'ım şükürler olsun.
Yok mu R D R'miz ya?
İşte. Ara.
Allah cezanı vermesin, görev yapıyordum ya.
Görev yaparken basmayın şuna ya.
Aa.
Ee, Şöyle...
Kamuncik.
Kamuncik ha, ben de Şöyle bir şey var.
Aga be.
Yaşam şeyine bakıyordum, tamam mı? Bir baktım morla mavi, morla mavi diyorum. Morla e, pembe ölmüş. Ben de dedim ki bassam mı dedim. Biraz bekledim. Kimse bulmayınca ben de basmak istedim.
İyi de yerlerini bulamadık işte. Basman mantıklı değil yani.
İşte, Mantıklı değildi ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, ben kimdi o taratan kendini? Enes e, vardı, Özge vardı.
Evet.
Değil mi? Enes?
Hı hı.
Heh.
Evet.
İkisinden ikisine okeyim ben. Şu anlık şey yapıyorum, güveniyorum.
Allah razı olsun.
Harun. Ya da kim Hakkı?
Evet.
İşte
Ben sağ altta Enes vardı, ben vardım, kırmızı vardı.
Söyleyin abi nerede olduğunuzu. Herkes bir şey yapsın.
Sana ne lan?
Admin'in oradaydık. Bak ha, e, Enes'i gördüm. Kapıdan geçmeye çalışıyordu. Alp'i gördüm. Ben oradaydım.
Ben
Biri daha vardı, onu hatırlamıyorum.
Birbirini gören var değil mi yani?
Bilal de orada, Bilal.
Görmeyen var mı? Hiç kimseyi görmedim ben diye.
Harun'la
Tamam bak, Enes, ben, Bilal, Alp.
Ben Alp'i gördüm.
Dördümüz oradayız.
Ben Enes'in olmadığına eminim. Yani bu katillerden birisinin olmadığına eminim. Çünkü Enes'le bayağı beraberdik yani.
Ben de Alp'in olmadığına eminim.
Ve iki kill çıktı.
Alp de yani Alp'in
Zannetmiyorum.
Ben bir, bir şey soracağım.
gezdiği yerde adam ölmedi.
Bir şey soracağım. Sabotaj olduğunda sağ e, sağ tarafı kim tamir etti?
Ben. Tek başıma.
Tamam, solu kim tamir, sol tarafı kim tamir etti?
Yalnız başıma.
Ulan kimseyi yiyemedi. Neyse devam.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben Özge, Tohatlı,
Olmadı be.
Lan solu belki birisi hemen atlar dedim.
Harun ve bir kişiler arasında bence.
Yok yok olmadı.
Olmadı ya.
Harun'la geziyorsun.
Bence de Harun olabilir.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak
Ya
Harun öldü de beni öldürdü.
iki, iki tane iki tane imposter var abi, tamam mı? Üç tane şüphelimiz var. Bence bir tanesini atsak ne kadar kötü olabilir ki?
Şüpheliler kimler?
Abi şüpheliler çok belli bence.
Mantıklı olmaz, yok yok.
Bence şüpheliler Harun, Tohatlı ve Özge.
Kim mesela şüpheli aşko?
Bir şey sorabilir miyim?
Şüpheliyim. Ulan sol hocam neredeydiniz?
Allah aşkına.
Ben solda bayağı bir bekledim kimse gelecek mi diye. Kimse yaklaşmadı abi.
Esinti yapma.
Ama sağ taraftaydık biz de bayağı bir uzun süre ve sağ tarafta ceset.
Şu e, sağ taraftaki yeşil tarama görevinde benim yanımdaki kimdi?
Ben.
Heh.
Abi oradaydın değil mi?
Ha, seni doğrulayan var mı?
Bak oradaydın değil mi?
Ben sol tarafı yakındım, tamam mı?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Tamam o zaman o zaman bir şey söyleyeyim mi? Tohat, Tohat ile Harun abi. Nasıl fikir?
Ben
Oğlum
Ben de
şunlardan bak bir saniye.
bizi suçluyorsun.
gezeceğim bakalım.
Bir kere Tohat
Harun.
Alp, şüphelendiğim kişileri söyleyeyim mi?
sol tarafı tamir etmeye geldi.
Ben değilim ama.
Sen niye yükseldin Harun?
Tamam mı? Sol taraf
Şimdi biz burada
Sen harbi dur bir sakin ol.
yüksel çünkü yükselmemin nedeni ne biliyor musun?
konuşamayacak mıyız?
Çünkü sen direkt beni suçluyorsun.
Hı.
Sol üst köşeyi ben tamir, tamir ettim diyorum. Tohatlı'yı da bilmiyorum ya. O en sona geliyordu yanıma.
Harun.
Tamam mı?
He. Tamam.
Sağ tarafı kim tamir et diyorum Özge.
Tamam.
Siz ortada yoksunuz abi.
Tamam.
Ama suçlu Harun diyorsun.
E bir ön- tamam. Bir önceki oyunda da bir önceki oyunda da ben imposter'dım.
Bir şey diyeceğim.
Ben elektrikleri tamir ettim.
Harun.
Ben impostor olmuyor muyum öyle olunca?
Harun F.
Bir, ama bak mevzu o değil.
He. Mevzu
Ee, size
Ben
ne Harun?
aydınlatırsa şayet küçük de bir infom var bu arada.
tamire geliyorum. Sen, siz ortada yoksunuz.
Ben Harun'a iki tane soru soracağım.
Ee,
Bir dakika.
Ha.
Eğer bilirsen impostor değilsin.
Tamam okey.
Ya.
Hatay'ın plaka kodu kaç?
Alp abiyle gezeceğim bakalım.
<laughs> ya
Allah'ım yarabbim.
Ya oğlum otuz bir.
Ezgi, Ezgi, Ezgi seni dinliyorum ha.
Hatay'ın en meşhur şeyi ne?
Künefe.
Abi Harun impostor değil.
Bilal diyecektim, yanlış cevap.
Ya Allah'ım.
<laughs>
vallahi bir şey, ben ona güveniyorum ya.
Böyle bir şey soracaksın.
Bir de şöyle bir infom var. Ee, Tohatlı.
Hı.
Ee, ben sağda bak dinle, ben sağda yaparken şeyi
Ben şüphelendim kişiye oyumu verdim abi.
Hı hı.
e, sabotajı, soldakiler artık ne yapıyor bilmiyorum. Tohat'la öyle ortadan ortadan gidiyordu. Ha, aklınızda bir kalsın.
Evet abi, beni de bir ara takip etti Tohat'tı bak. Ben bir gerildim.
Bir aklınızda bir
Görev
Tohat.
kalsın yani.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Elektrikler kesilmeden önce sağa doğru gidiyordu. Elektrikler kesildikten sonra ben sola döndüm. Sola doğru dönmeye başladım. Bilmiyorum, bir korkuttu beni Tohatlı. Tohatlı beni bir korkuttu ufaktan.
Nasıl korkutabilirim ya?
Ben kovboy aşkıma güveniyorum.
Ben bir şey yapmadım ki ama.
Ne de olsa tokat.
E yapmadı doğru.
Kovboy aşkım benimle dolaşır mısın? Ben de şövalyeyim.
Yiha bebeğim.
Bebeğim dediğim bana vur bana.
Çocuk var ya.
Bilal.
Efendim.
Tıkı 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 tıkı.
Ay yapma. Huylanıyorum.
Oğlum yapmayın ya.
Alp sen sabah bizim E S M R gecelerimize gelsene.
Lan susun artık, susun.
Nur abi.
Günah geceleri değil mi?
Ben de görev yaptım unuttum ben.
Peşindeyim.
Alp.
Efendim.
Beraber sayı sayalım mı aşkım?
Nasıl yani?
Laboratuvarda sayı sayıyorum.
Lan sus sus. <laughs>
Ya bıraksana, burada ne güzel flörtleşiyoruz.
Bacaklarını
Sayı sayacağız birlikte.
Dadi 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 dadi.
Ne oldu lan?
Ne?
Ha, tam görev yapıyordum ya.
Dilan. Dilan.
Çok belliydi zaten bir tanesinin Tohatlı oldu.
Dilan Kameralar yanıyor. Kır... Ne oldu lan?
Aa.
Oyundan attı lan
Niye ayrıldın kanka?
Böyle olur.
Oyundan. Neyse durun. Dilan gözümün önünde Enes'i öldürdü. <laughs> Kameralardan izliyordum.
Öldürmedim.
Benim ölüm üzerinden de konuşursak sevinirim.
Sen de mi öldün? Ben senin öldüğünü görmedim.
Birisi Harun, birisi Dilan. Bak buraya yazıyorum.
Lan Dilan zaten gözümün önünde öldürdü öldürdü. Ben oy veremiyorum, çıktım.
Ben aşkıma güveniyorum.
Tamam, birisi, Birisi Tohatlı, birisi de abi Harun Efe belli yani.
net, net, Tohatlı, net.
Net.
Nasıl ya?
Ben diğer
Ben bu arada Harun'un impostor olduğunu düşünmüyorum. Plak okudu ve meşhur şeyi bildi.
Hadi Harun, Hadi.
Bence Özge.
Hadi Harun.
İkinci impostor eminim.
Özge'nin Allah cezasını versin.
Hadi Harun. Hadi yavrum.
Abi Tohatlı ortada yürümeyecekti.
Dilan'ı asacak mısınız? Veriyorsunuz mu?
Arkadaşlar siz oyunu sessiz Musunuz?
Dilan'ı astık astık.
Teşekkürler.
Ha tamam.
Aşkım kapıyı açar mısın?
Hala konuşuyor.
Evet.
Evet. Harun'u asalım.
Kovboy. Bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar benim...
Son sözlerini söylemek ister misin mesela?
Hayır ben Kovboy'a bir arada güveniyorum. Biz onunla çok gezdik. Aşkımla beraber flörtleşiyorduk bu arada.
Beni suçluyor lan. Ben, ben neredeyim?
Bak, bak Harun,
Enes'in fizanındayım.
Bir dakika bir dakika.
Bak, Özge de beni savunacak.
Gerçek şöyle.
Çünkü baş başa kaldık oksijen odasında. Hiç birbirimiz birbirimizi öldürmedik. yani.
Artı bir bu arada çok fazla vakit geçirdik.
bir, Bir dakika bir dakika. Aynısını sen bir önceki roundda Enes'e de yaptın. Enes'i hiçbir şekilde öldürmedin.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim Harun. Önceki elde ben şerefsizdim ama.
Alp bir şey diyeceğim Alp.
Hayır, ama Ona demiyorum.
Efendim,
Enes'i
biz şimdi seninle flörtüz ya. İstediğimiz her türlü birini astırabiliriz.
evet.
Bence biz seninle bir beyin olalım, birini astıralım. Nasıl fikir?
Ama tamam da o değil de bir, o diğer ikisi de bir kişi asılmıyor oğlum.
Harun mu Özge mi aşkı?
O bence Harun, eminim bak. Dıgıdık bak, güven bana Hataylı.
Alp'in olduğuna eminim. Beni suçlamasından eminim çünkü.
Abi Harun değilse...
Bak tek bir şey söyleyeceğim. Alp beni...
Yanlış
Bak beni bir dinle, beni bir dinle. Alp bak Alp beni çok fazla kesebileceği yer vardı. Çok fazla vardı. Hatta ben korka korka böyle yandan yandan sıvışa sıvışa gittim.
Özge,
Ama hiçbir şekilde bir şey yapmadı.
Bu adamı kanına giriyor. Bak şu an beni bak beni astıracak. Sizin
Tamam Doğru, güven kazanmaya çalışıyor olabilir
ya.
tamam.
Ama yine de beni kesebilme imkanı çok fazla vardı.
Hayır.
Özge, bak,
Alp Aşkı biz seninle bu oyunu kazanırız.
Harun.
Önce Harun'a verelim, sonra Özge'ye verelim.
Abi Harun, abi Harun.
Birini öldürüp oyunu kazanacak. Bu adam
Ben Harun'a verdim aşkı.
Ya, Harun.
Sen de ver.
Harun,
Harun'a verdim ben oyu.
Bilir misin?
Bu çocuğa niye güveniyorsunuz?
Ne oluyor lan?
Şerefsiz.
G G oyunu kaybettik ya.
Hayır biz her türlü aşkımla kazanırız ki. Direkt Özge'ye vereceğiz.
Ya abi. Bitirdiniz be bizi.
İnşallah impostersındır.
E ne oldu?
Bir kere sen
İşte başarı dedim ben abi.
Kendini yırtarak bas bas bağırıyorsun. Biz de direkt diyoruz ki ha okey o zaman Harun.
Ya ben olmadığımda da savunuyorum ki kendimi.
Come on Jake. Come on Jake.
Ya ben ne güzel öldüreni gördüm sonra düştüm ya.
Come on
Evet sevgili YouTube bir bölüm daha sonuna geldik.
Ya arkadaşlar sevgililer kazanacak.
Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
E, hayır benim.